Evet arkadaşlar, herkese selam. Bugün kursiyerimiz Muhammed Enes var. Cumartesi günü sınava gireceğiz nasip olursa. Evet Enes, anlat bize bakalım motoru.
Hocam motorumuz beş vites.
Evet.
Ee,
Neyle çalışıyor?
benzinle çalışıyor.
Benzinle çalışıyor. Evet.
Benzinle çalışıyor motorumuz.
Gösterge panelini göster bize.
Gösterge panelimiz burada. Hız, hız göstergemiz, devir göstergemiz.
Anlat bakalım.
Ondan sonra sinyal ve ışıkların göstergesi.
Evet. Debriyajımız nerede?
Debriyajımız sol tarafta.
E, ayak frenimiz.
Ayak frenimiz sağ tarafta.
Evet.
Yerde şu şekilde.
Evet. Ayak marşımız.
Ayak marşımız şu şekilde
Evet.
burada.
El frenimiz.
El frenimiz sağ ön tarafta.
Tamam. Işık uzun kısayı nereden yapıyoruz?
Işık uzun kısa bu şekilde buradan ayarlanıyor.
Tamam.
Motorun sinyallerimiz hemen alt tarafından.
Sinyallerimiz. Evet. Güzel. Kornamız nerede?
Kornamız da sinyalin alt tarafında hemen.
Tamam. Ee, el marşımız.
El marşımız burada. Start stop'un hemen altında.
Evet. Motorumuz Mondial yüz seksenlik bir motor. Ee, farklılık gösterebilir diğer motorlarda ama genelinde yüzde sekseninde bu şekilde. Evet Enes, çalıştır bakalım motoru. Evet. Şimdi slalomla başlayalım. Başlama noktamız burası. Slalomun sağ tarafından giriş yapıyoruz ve buradaki şu an dubalarımız olacak buralarda. Biz taş koyduk. Dubalarımızın arasından slalom yaparak geçiyoruz. Slalomdan sonra ileride bir dubamız daha var. Bu dubadan geçtikten sonra sekize geliyoruz. sekizimizin içerisinde motor ayarınıza göre herhangi bir debriyaj ya da gaz yapmanıza gerek kalmadan sekizden kırmızı çizgiyi taşırmadan çıkışımızı yapıyoruz. İleride bir dubamız daha var. Bu dubadan geçerek hızlanma yapıp buradaki kalın sarı çizgi, yani denge çizgisi dediğimiz çizginin üzerinden motorumuzu sarı çizginin dışına taşırmadan geçiyoruz. Yine ileriden dönüş yaparak burada hızlanma ve yavaşlama noktası dediğimiz noktayı gerçekleştiriyoruz. Hızlanmamızı yaptık. Kırmızı çizginin sonunda yavaşlama yapıyoruz. Daha sonra tekrar ilerideki dubanın arkasından dönüş yaparak burada kaçış noktası dediğimiz noktayı yapacağız. Evet.
Dubanın arkasından dönüş yaptı. Ben de o arada size buradaki kaçış noktamızı göstereyim. Standarttır. Şurada bir mavi çizgi var ve üç tane duba var. Gördüğünüz gibi kaçışımızı yapıyor. Ve tekrar ilerideki dubadan dönüş sağlayarak hızlanma ve ani frenleme yapacak. Hızlanmamız ve ani frenlememizi yaptı. Şu an kursiyerimiz başarılı. Sınavı geçti. Burada dikkat edeceğimiz noktalardan bir tanesi buradaki dubalara, hiçbir dubaya dokunmadan slalomlarımızı gerçekleştirmek. sekizde kırmızı çizginin dışına taşmadan, e, geçişimizi yapmak. İki nokta harici bir burada görmüş olduğunuz hızlanma ve yavaşlama, bir de burada görmüş olduğunuz ani fren haricinde ayağımızı herhangi bir şekilde yere değdirmememiz gerekiyor. Kaçıştan bahsedeyim. Burada bir mavi çizgimiz var. Bir dubamız, diğer dubamız ve burada içe bitiş dubamız var. Bir de sağ tarafta bir dubamız var. Burada motorun ön tekeri buradaki mavi çizgiye basıp dubaların arasından geçerek daha sonra tekrar buradaki mavi çizgiye basarak çıkışımızı yapıyoruz. Bir başka arkadaşımız da çalışıyor gördüğünüz gibi. Buradaki denge çizgisinde de sarı çizginin üzerinde gideceğiz. Motorumuzu sarı çizginin dışına çıkartmıyoruz. Şurada görmüş olduğunuz kalın sarı çizgi. Burası bir pazar yeri olduğu için farklı çizgiler var ama burada görmüş olduğunuz kalın sarı çizginin üzerinden tekerimizi çıkarmadan geçiş yapıp tekrar hızlanma ve yavaşlama noktasına ve daha sonra da, e, kaçış noktasına ulaşıyoruz. Evet.